Koyu renklerde beyazlarınız nasıl kapanır? beş numara boya kullanıyorsanız altı numara boyayla saçınızın beyazını kapatamazsınız. O yüzden beş numara kullanıyorsanız eğer beş numaranın tonlarını alabilirsiniz. beş bir ya da beş, ikisini karıştırıp dip boya yapabilirsiniz. Önce beyazlarınızdan başlayacaksınız ve boyaların e, yanında verilen oksidanı ilk önce katmayacaksınız. Bir miktar boyadan, bir miktar e, çeşme suyundan katıp karıştırın. İnce e, gıcık olduğunuz şuralarınızda bulunan beyazlarınıza katın, sürün, karıştırıp sürün. Üstüne on dakika bekleyin. Üstüne hiç yıkamadan boya ve yanında verilen oksidan sıvıdan bahsediyorum. Onu karıştırıp tekrar üstünden geçin. Hem beyazınız kalıcı olur. Saçlar uzasa bile kamufle olmuş olur. E, çünkü buna biz boya kandırma diyoruz. Bu yöntemle saçlarımızda hem kalıcılık artıyor, boyanın kalıcılığı artıyor, hem de beyazlar çok güzel kapanıyor. Bu şekilde boyarsanız e, daha güzel, daha uzun süre e, boyanızı kullanabilirsiniz. Buraya bir teşekkür yazarsanız sevinirim. Beyaz kapatmak e, her zaman kolay olmuyor. Bu arada e, boya kalitesi çok önemli. Rastgele ucuz markalarla saçınızın derisini yıpratmayın. Boya ihtiyacınız varsa internet sitemden de alabilirsiniz. Bana buradan da sipariş verebilirsiniz.